Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
Yeni bir rehber videosuna hoş geldiniz. Aslında sizin yorumlarınızla bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü işte bana yorumlar geliyor. Abi BF1 oynayamıyoruz. BF1 çok zor. BF1'de nasıl yapacağız? BF1'e yeni başladım, çok ölüyorum falan. Bunun hakkında konuşacağız. Öncelikle şundan bahsedeyim. BF1 zor bir oyun. Yani hakikaten zor bir oyun. Bu hem yeni başlayanlar için geçerli hem de mesela diyelim BF1 oynadınız, 100 level oldunuz, bir ara verdiniz. Yine başladığınızda tekrardan yine zor geliyor yani çünkü bunun iki ana nedeni var. Birincisi oyunun çok yavaş olması. Yani çok yavaş olması ve sen bu yavaş oyunu hızlı oynaman lazım. Yani buna ayak uydurmak çok zor. Yani bunu ayak uydurmak için oynayıp alışmaktan başka çareniz yok. O yüzden ara verdikten sonra bile oynadığınızda ilk başta hep folloş oluyorlar. İkincisi ise oyun çıkalı neredeyse 9 yıl olacak. Yani 8 yıl oldu, 9'a doğru yaklaşıyor. Ve oyunda yani böyle 2000 saat, 2500 saat olan adam bile var. Şimdi sen bu adamlarla aşık atamazsın. Yani mesela diyelim senin eğimin ondan daha iyidir. Yani bunu o 2000 saat oynayan adam al, kendini al bu. Sadece eğim ölçer şeyler var, oyunlar var işte sadece hedefler geliyor onları vuruyorsun. Mesela orada o adamı yenersin. Ama BF1'de karşılaştığında o adam seni mahveder, folloş eder. Bunun sebebi de mesela o adam elindeki silahı nasıl kullanacağını daha iyi bilir. Oyunu okuyarak mesela haritada ilerler falan. Sen daha ne olduğunu anlamadan bile mesela o seni çok uzak mesafeden vurabilir. Senin oradan çıkacağını bilir, tahmin eder. Hani buna nasıl ayak uyduracağız? Şimdi bunlar hakkında konuşacağız. Biraz sohbet tadında bir video olacak. Bir de ben kendi ayarlarımı falan göstereceğim. Bana soranlar oluyor. İşte oyun içi ayarlarını falan nasıl? Biraz ondan da bahsedeceğiz. Öncelikle mesela BF1'e nasıl alışırız? BF1'e alışma çok basit aslında. Yani basit ama biraz uzun sürüyor. Yani oynamanız lazım. Çok ölerek. Evet. BF1'e alışmanın yolu çok ölmekten geçiyor. Yani hiçbir şeye takmadan oynayın BF1. Girin, sunucuya girin. Ne taba basın, ne chat'e bakın. Sadece oyununuzu oynayın. Ne yok düşman çok, düşman bizi yeniyor, yok biz kaybediyoruz falan. Hiç umursamadan oyununuzu oynayın. Ha bu arada mesela bazen çok adaletsiz takımlar oluyor. Rakip takım bazen çok ağır basıyor böyle. Çoğu iyi oynayanlar o takımda oluyor. O zaman da direkt çıkın. Başka bir oyuna geçin. Sonuçta bu oyunda bir ceza sistemi yok. Yani oyundan çıkınca bir ceza falan yemiyorsunuz. Boşa vakit harcamayın. Direkt çıkın o oyundan.
Dediğim gibi hiç takmadan bol bol taarruz oynayın. 50 level. Hatta taarruzu ilk 50 level yapabilirsiniz. Yani ben öyle yapmıştım çünkü. Taarruz benim 50 idi. Daha diğerleri 10 seviye bile olmamıştı. Takmadan oynamanız lazım. Daha böyle nispeten fetih haritaları. Amiens olur, Verdun olur, Vaux Salon olur. Seddülbahir de buna uygun. Daha çok böyle piyade odaklı haritalarda oynamanızı tavsiye ederim. Onun harici mesela oyun içi birkaç dikkat etmeniz ayarlar var. Bunlardan biri mesela minimap. Çoğu oyunda olduğu gibi. Minimap'e çok dikkat etmeniz lazım. Her zaman bir gözünüz o minimap'te olmalı. Çünkü mesela adamın nereden geleceğini oradan anlayabilirsiniz. Veya mesela birisi fişek atarsa direkt minimap'te adam görünüyor. Yani mesela adam belki solunda pusmuş duruyor. Sen minimap sayesinde orada olduğunu anlıyorsun ve dönerek vuruyorsun. Bu yüzden bir gözünüz her zaman minimap'te olmalı. Onun harici başka neyden bahsedebiliriz? Bu oyunda yapılan diğer büyük bir hata ise bu oyunda sabit durmayacaksın. Yani ne oynarsanız oynayın bu oyunda sabit durmayın. Mesela sniper aldın diyelim, uzaktaki bir sniper veya başka birisini vuracaksın. Sen ona hedef alırken başka birisi size hedef alıyordur yani. Başka birisinin nişangahı da sizin üzerinizde geziyordur. O yüzden adam ararken, adamı bulmaya çalışırken bile sniper'dan bahsediyorum şu an. Asla sabit durmayın. Yani taarruz medik destekte zaten hiç sabit durmayın. Çok böyle nadir böyle pusucağınızda falan. Ki pusucağınızda bile mesela bir yerde pustunuz. Bir iki adam vurduktan sonra hemen yer değiştirin. Çünkü orada ifşa oluyorsunuz yani. Üçüncü adam gelir sizi büyük ihtimal vurur. Ha, karşısı mal değilse tabii. Yoksa siz oradan 5, 6, 7 leş, 10 leş bile çıkarabilirsiniz pustuğunuz yerde. Dediğim gibi mesela sniper'da ateş edeceğiniz vakit hariç her türlü hareket edin. Sağ sol yapın. Çünkü dediğim gibi sadece mesela sniper'lar değil tank falan da mesela ben kullandığımda uzaktaki sniper'ları çok rahat vurabiliyorum sabit durduğu için. Topu ona göre ayarladığım için. Aslında yani bunları söylüyorum ama sonuçta bunları sizin kendiniz deneyimleyip yapmadığınız sürece bunların size bir faydası olmayacak. Ki BF1'de zaten öyle bir oyun. Siz oynaya oynaya anlıyorsunuz bazı şeyler. Oynaya oynaya mesela daha iyi oluyorsunuz. Daha iyi atmosfere ayak uyduruyorsunuz. Yani o yüzden bu oyunu yani oynayarak gelişmekten başka çareniz yok. Mantıklı oynamanız lazım. Daha iyi oynamanız lazım. Ya mesela pusa pusa oynayarak hiçbir türlü gelişemezsiniz. Veya sniper oynayıp oynayıp yani hiçbir türlü gelişemezsiniz. Mesela diyelim Fetih modu oynuyorsunuz. Var mesela öyle 50-60 level adamlar var. Mesela 50-60 level hatta 80-100 level'e bile gelmişler. Fetih modları oynuyorlar sadece. Ki oyuna yeni başlayırsanız Fetih modu oynayın. Daha sonra operasyon modu oynayın. Mesela bu adamlar alışmış, pusmuş. Pusa pusa yere yata yata sniper destek oynamaya. Operasyon moduna bir geliyorlar mesela. Operasyon modunda oynayıp sık level olan adamlar mesela bu adamları mahvediyor. Follow ediyor. Çünkü onlar alışmış. Sadece tek bir yerden birisini sıkması ona veya başka birisinin ona 1v1 vs atmasını. Ama mesela operasyon modu öyle değil. Operasyon modunda Kafana uçak bomba atabilir, uzaktan bir sniper seni vurabilir, yakında hemen bir taarruz gelebilir, orta mesafeden bir destek, medik, yani aklınıza gelebileceğiniz her türlü mesela. Çünkü iki bölgede 32 ve 32 atıyor. Akla gelebileceğiniz her şekilde sizi vurabilirler. Yani o yüzden bu oyunu sabit oynamayın ve aktif oynamaya çalışın. Ve bol bol ölün yani. Aslında bu oyunun çözmenin mantığı da bu. Yani biraz korkmadan oyunun başlarında skoru takmadan bol bol ölüp o şekilde oynamanız lazım. Bu arada birliğimize hala alımlar devam ediyor. Nasıl katılacağınızı bilmiyorsanız kanalda videosu var. Hemen sağ üstte şu an kartını da koyarım. Oradan girip birliğimize katılabilirsiniz. Şimdi ben bir grafik ayarlarımı şuradan bir göstereyim. Mesela diğer seçeneklerden. Şuradan video bak. Mesela benim grafik ayarlarım şöyle bir. Bu arada bu görüş alanı bende düşük. Bu vasıtayı aynı yapmanızı öneririm. Çünkü çok fazla olursa çok küçük olur. Çok yakın yaparsanız da çok büyük olur. 75-80 arası iyidir her ekran ölçüsü için. Bu bende 55. Çünkü benim ekranım 16 inç laptop kullandığım için. Siz daha büyük masaüstü monitör kullanıyorsanız bunu ayarlayın. Yani düşürün, arttırın, böyle oyun için bir bakın. Çünkü bunun faydası hakikaten çok var. Sizin oynayışınızı bayağı etkiliyor. Bayağı bayağı etkiliyor. Oyun içindeyken açın, buradan görüş alanınızı arttırın, indirin, onu oyun içi deneyin. Onun harici şöyle bir grafik ayarlarımı göstereyim gelişmişten. HDR 10. Burası da otomatikten hepsi orta orta orta. Şimdi neden orta diye soracak olursanız sonuçta eski bir oyun. Evet. Gelişmiş ultra falan açabiliyor ama bir anlamı yok. Çünkü mesela grafiğe ne kadar abanırsanız adam görmeniz o kadar zorlaşır. Ama mesela çok düşürürseniz de oyun zevkiniz kaçar. O yüzden orta en iyisi. Ortada durdurun bence grafiği sizde. Şuradan bir benim hassasiyetimi soranlar oluyor ama dur, hassasiyet. Ha, hassasiyetim benim bunlar bu şekilde. Ama şöyle bir şey var. Benim fare hassasiyetim ise 1800 DPI, aynen DPI olması lazım. Yani biraz fazla kaçabilir 1800 yapıp bunu da bu şekilde yaparsanız. Çünkü ben bayağı yüksek hassasiyette oynuyorum oyunu. Hani bunu da aslında kendinize göre ayarlamanız lazım. Öyle tavsiye ederim ben size. Çünkü bu sonuçta bireye göre değişen şeyler. Fare hassasiyeti. Onun harici şimdi bol bol ölün dedim ki başka alışma yöntemi de yok. Çünkü civarındaki insanlara da hep bu tavsiye verdim ve şu an kendileri de yavaştan daha iyi oynamaya başladılar. Onun haricinde ne bileyim mesela sizin vereceğiniz bir tavsiye olabilir. Sonuçta bu online bir oyun olunca herkes farklı türde oynuyor. Herkesin oynayışı farklı. Mesela benim oynayışım farklı. Ben bu şekilde yaparak daha iyi oynamaya başladım. Mesela başkası farklı şeyler yapıyordur. Daha iyi oynuyordur. Onu yorumlarda yazın yani. Herkes faydalansın.